Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Ben bugün sizlerle çok kolay, basit, çabuk ilerleyen bir model paylaşacağım arkadaşlar. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın dahi kolaylıkla yapabileceği bir model. 3 ve 3'ün katlarıyla ilerliyor. Artı 2 ilmek alıyoruz. 4 sırada tamamlanıyor arkadaşlarım. Ben daha önceden ilmeklerimi attım. 2 sırada şöyle haroşa yaptım. 20 ilmek attım arkadaşlar. 20 ilmekten sizlere göstereceğim. Sizler ne örmek isterseniz ona göre 3 ve 3'ün katlarıyla ilerleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. İpimi göstereyim. İpim Ören Bayan'ın bebe yünlerinden. Şişlerim ona uygun 3 milimlik şişler arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve ipimizi kenara alıp başlıyoruz. Dediğim gibi 4 sırada tamamlanıyor ve çok basit, çok gösterişli bir model. Evet, ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sıradaki ilmeğimizi şu şekilde 1 ve 2 kere dolayıp öyle düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Her ilmeğimizi bu şekilde öreceğiz sıra sonuna kadar. Her ilmeğimizi 2 kere doluyoruz şişimizi ve örüyoruz. 1, 2 kere dolayıp örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz arkadaşlar. Gerçekten biraz heyecanlıyım. Çok hoş bir model. Çok basit bir model. Bu şekilde ilk sıramızı 2 kere dolayıp örüyoruz. 1 ve 2 kere dolayıp düz olarak örüyoruz. 1 ve 2 kere dolayıp düz olarak örüyoruz. 1 ve 2 kere doluyoruz, düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Ve son ilmeğimizi şöyle ters örüyoruz. İkinci sıramız ve arka yüzümüzdeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi şöyle örmeden alıyoruz. İlmeğimizi, sıradaki ilmeğimizi şöyle uzatıyoruz. İkincisini de uzatıyoruz ve 3 ilmeğimizi bu şekilde uzattık. 3 ilmeğimizi uzattıktan sonra geri iade ediyoruz. Soldan sağa doğru üçünü şu şekilde bir kere örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Bir kere daha örüyoruz. Görüntümüz bu. Sıradaki 3 ilmeğimizi yine aynı şekilde 1, 2 ve 3 bu şekilde uzatıyoruz.
Diğer şişimize geri iade ediyoruz. Soldan sağa doğru şöyle düz olarak ördük. Bir kere artırdık ve bir kere daha ördük. Evet, ikinci sıramızda bu şekilde devam edeceğiz. 1, 2, 3. 3 ilmeğimizi de uzattık. Şişimize geri iade ettik. Soldan sağa doğru şöyle 1, bir kere artırıyoruz ve bir kere daha örüyoruz. Yine aynı şekilde 1, 2, 3. 3 tanesini de uzattık. Şu şekilde şişimize geri iade ettik. Soldan sağa doğru 1, bir kere artırdık ve bir kere daha ördük. 1, 2, 3 ilmek uzatıyoruz. Şişimize iade ediyoruz ve soldan sağa doğru üçünü birden 1, bir kere artırıyoruz ve bir kere daha örüyoruz. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, son 3 ilmeğimiz. Üçünü birden uzattık. Soldan sağa doğru 1, bir artırdık ve bir kere daha ördük. Kenar ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Sizler dilerseniz düz olarak da örebilirsiniz. Evet, ikinci sıramızı bitirdik. Bu şekilde bir görünüm aldı. Ön yüz ve üçüncü sıramızdayız. Üçüncü sıramızda yine aynı şekilde ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve sıradaki ilmeğimizi bakın 3 ilmek düz olarak örüyoruz. Daha doğrusu bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar bu şekilde düz olarak öreceğiz. Bütün ilmeklerimizi düz olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Görüntü bu şekilde arkadaşlarım. İpiniz ince, şişiniz kalın olduğu zaman model daha da güzel görünüyor. Bunu da söylemiş olayım eğer örmek isterseniz. Ve son ilmeğimi ters örüyorum. Üçüncü sıramızda bitirdik. Dördüncü ve son sıramızdayız arkadaşlar. Dördüncü sıramızda yine aynı şekilde ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldık ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Modelimizi beraber bir kere kurmuş olduk arkadaşlarım. Dilerseniz hemen bir kere daha kuralım. Bakın ilk sırada bile ne kadar hoş göründü. İkinci modelimizi de kurduğumuzda daha da şık görünecek. Evet, ikinci modelimizi de beraber kuralım. Modelimizin ön yüzündeyiz ve ilk sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimizi şu şekilde iki kere sararak örüyoruz. Sıradaki ilmeğimizi iki kere sararak düz olarak örüyoruz. Şişimize iki kere sarıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Bir ve iki kere sarıyoruz, düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlarım.
Bu modelimizden bebek yeleği çok güzel olur arkadaşlar. Atkılar, bereler, şapkalar, anne yeleği çok güzel olur. Ve iki renkten de çok güzel yapabilirsiniz bu modeli. İki renge çok yakışacağını düşünüyorum. İnşallah benim beğendiğim kadar sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Evet, sıra sonuna geldik. Bütün ilmeklerimizi iki kere sararak ördük. Kenar ilmeğimizi şöyle ters örüyoruz yine. İkinci sıra ve arka yüzdeyiz. Bakın arka yüzden bile çok hoş duruyor. Dileyen arka tarafını da kullanabilir arkadaşlarım. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sıradaki ilmeği şöyle uzatıyoruz. 1, ikinciyi de uzatıyoruz. Üçüncüyü de uzatıyoruz. 3 ilmeğimizi uzattık. Sonra üçünü birden şişimize iade edip sol taraftan şu şekilde düz olarak örüyoruz. 1, artırıyoruz ve bir kere daha örüyoruz. Yani 3 ilmeğimizi yine 3 ilmek haline getiriyoruz. Yine aynı şekilde 2 ve 3. 3 ilmeğimizi uzattık, şişimize geri aldık ve soldan sağa doğru ördük. Bir artırdık ve bir kere daha ördük. Aynı şekilde devam ediyoruz. 1, 2 ve 3. 3 ilmeğimizi de şişimize iade ediyoruz. Soldan sağa doğru 1, 2 ve 3 ilmek olarak örüyoruz. 1, 2, 3. Artırdık. Pardon, artırdık diyorum. Konuşamadım. <laughs> 1, 1 artırıyoruz. 2 ve 3 kere örüyoruz. 3 ilmeğimizi şu şekilde uzatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şişimize geri alıyoruz ve 1 artırıyoruz, 2 ve 3 ilmek olarak örüyoruz. Heyecanımı maruz görün arkadaşlarım. Şöyle geri iade ediyoruz. Şu şekilde 1, 1 artırıyoruz, 2 ve üçüncüyü örüyoruz. Kenar ilmeğimizi gene ters örüyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızı da yaptık. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık ve sıradaki bütün ilmeklerimizi şöyle düz olarak örüyoruz arkadaşlarım. Sıra sonuna kadar üçüncü sıramızda düz örüyoruz. Bu kadar basit bir model, bu kadar kolay bir model, görüntüsüyle de çok harika bir model arkadaşlar. 1, 2 ve 3 ve kenar ilmeğimizi yine ters örüyoruz. Evet. Dördüncü ve son sıramızda yine aynı şekilde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters öreceğiz. Pardon, düz öreceğiz. 4 sırada kendini tamamlayan muhteşem bir model arkadaşlarım.
İpin içinden ayrı bir ip çıktı. Evet, modelimizi beraber iki kere kurmuş olduk. Modelimiz bu şekilde. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Dileyen dediğim gibi arka tarafını kullanabilir. Dileyen şu şekilde ön tarafını kullanabilir. İki tarafını da kullanabileceğiniz harika bir model. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim. Şöyle. Şunu kenara alayım azıcık. Bakın çok hoş duruyor. Dediğim gibi ince iple ördüğünüz zaman yıldız yıldız duruyor. İnce ip kalın şişle örgünüzü yaparsanız daha da hoş durur. Bu şekilde de arka tarafı da model gibi oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Heyecanımdan dolayı kusura bakmayın yine. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.